Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Bir arkadaşımızdan şöyle bir paylaşım geldi. Bu canı sokakta buldum. altı ya da yedi aylık dişi. Çok uysal oyuncu. Evinde Alman kurdu dişi var. Eğer şayet e, Alman kurdum olmasaydı kesinlikle vermezdim, veremezdim demiş. Lütfen e, bu güzelliğe e, ömürlük yuva sunabilecek hayvansever bir dostumuzu arıyor. Otur, yat ve tüm komutları biliyor. Ee, İnşallah sahibi kaybetmişse bana ulaşır demiş ama şu ana kadar ulaşan kimse yok. Ee, sahipsizse e, onu sahiplenecek e, hayvansever dostunu arıyor. E, şayet bu güzelliği sahiplenmek isteyen hayvansever dostlarımız olur ise e, irtibat numarasını videonun açıklama kısmında e, bulabilirler. Yer İzmir, Buca. Ee, sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşırsanız memnun olurum. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenip e, paylaşma imkanınız ve arkadaş çevrenize, dostlarınıza kanalımızı önerirseniz mutlu olurum. Hepinize keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler.